Sakinleşmedin mi daha kocam? Hı?
Aa, ama bu da can ya. Allah Allah. Çocuk şuramızda dokunamıyorum sanki. Elimizin altında zarf.
Aman hayatım sen sakin ol. Hani iki canlısın sonuçta.
Heh, öyle Cevdetciğim. Ne dedin? İki canlıyım. Germe beni lütfen. Vallahi çocuk da artık çıkmak istiyor. Diyor ki açın da şu zarfı öğreneyim cinsiyetimi.
Ya Cevriyem, ya şöyle bir iki gün sindirsek şunu olmuyor mu yani, bekleyemiyor muyuz?
Hay Allah ya. Hala diyor ki bir iki gün ya sen beni delirtmek mi istiyorsun be adam?
Ya tamam dur açmayacağım, sakin ol. Tamam. Ama eniştemin heyecanını yatıştırmak için bir fikrim var.
Hı.
Cinsiyet öğrenme partisi düzenleyeceğiz.
O ne kız? Hani şu bir şeylerden mavi pembe falan fışkırıyor. Onlardan mı? Ama ne gerek var canım öyle şeylere? Boşa masraf.
Ama neden öyle diyorsun Cevruş'um? Hem anı kalır hem de eğlenmiş oluruz. Bak eniştem de hem böyle heyecanını yatıştırmak için vakit kazanmış olur. Bak yoksa böyle açtı açmadı falan derken hiç öğrenemeyeceğiz, haberiniz olsun.
Madem olsun tamam yapalım.
Yasmin, nasıl olacak bu parti peki? Hani böyle aman aman bir şey olmasın ha.
Yok yok enişte, biz Harun'la çok güzel bir sürpriz hazırlayacağız size, merak etme. Bu arada hazırlık falan derken seninle de aramı düzelteceğim amcaoğlu. Değil mi Harun?
Takip edilmediğine emin misin?
Eminim. Adamımdan teyit aldım. Baran'ın adamı hala evin önünde. Kazanın arkasında sen mi varsın?
Planda Dilan'ın kaza yapması yoktu. Baran'a niyet, Dilan'a kısmet gibi bir şey oldu işte.
Seni gebertirim.
Sakın. Sakın. Şansını zorlama.
Kızımla bebeği az daha ölüyorlardı.
Bak. Dilan'ın kaza yapmasına gerçekten üzüldüm. Gerçekten. Ama ben bile hamile bir kadını hedefe koyacak kadar kötü bir adam değilim.
Duracaksın.
Artık duracaksın. Sustuysam Karabeylerle Şeyhanlar arasında kan dökülmesin diyeydi. Ama artık gemileri yaktım bilesin. Görüntüleri basına vereceğim. Bakalım baban onları medyada izleyince ne yapacaksın?
Ah be Safiye Hanım. Sen beni bu kadar saf mı sanıyorsun? O görüntüler bende. Anlayacağın elinde hiçbir koz kalmadı. Ve durmayacağım. Daha da hızlanacağım. Gittikçe vites artıracağım. O arabanın altında da kim kalırsa kalsın hiç umurumda değil.